Sayın Başkanımız Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda ilk projelerden biri olarak zikretmişti. O zaman da çok heyecanlanmıştık açıkçası. Çok da istişare ettik bu konuyu kendisiyle. Tarım Bakanımıza gittiğimizde Tarım Bakanımız gerçekten çok güzel bir proje, bunun hayata geçmesinin çok anlamlı, çok örnek bir proje olacağını söylemişti. Bugün gezince daha iyi anladım. Gerçekten örnek projelerden birisi olmuş. Ben tebrik ediyorum Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde. Emeği geçen bir sürü arkadaş var burada. Hala da önemli derecede emek koyuyor arkadaşlarımız. Herkese teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Bu ve benzeri türden projelerin Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde artarak devam edeceğini de biliyorum ve umuyorum. Gerçekten önemli meselelerden bir tanesi Sakarya marka şehir olma yolunda çok büyük bir mesafe kat etti. Gerçekten birçok alanda çok ilkler, yenilikler, güzellikler yaşadık bu şehirde ve yaşamaya da devam ediyoruz. O güzelliklerden birisi de burada, burada kurulmuş olduğunu görmek, o canlarımız kedi, köpek, her haliyle ameliyathanelerin olduğu, bakım evlerinin, serbest alanların, ziyaretçilerin ve belki eğitim için gelebilecek evlatlarımızın da o eğitim alanı veya istirahat alanı, dinlenme alanı haline dönüş, dönüştürülen yerleri bir bütün olarak gördüğümüzde örnek bir proje. Başkanım, iyi ki böyle bir projeye imza attınız. Çok kısa süre içerisinde tamamlanmış burası. Yani bildiğim kadarıyla yüz beş dönüm kadar bir arazi, neredeyse on bin hayvana ev sahipliği yapabilecek kadar büyük bir kapasitesi var. Hayvan alımına da başlanmış, burası artarak onlar devam edecek. Çok güzel bir yaşam alanı oldu burası. Hayvanlar gerçek yerine gelmiş olacak ve inanıyorum ki en güzel örneklerden birisi olarak işleyecek güzel bir e, tesis, güzel bir alan diye görüyorum. İyi ki yaptınız başkanım, emeğinize sağlık demek istiyorum. Var olasınız.